Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyorum? Bugün bir konferansa katılacağım, bir girişimcilik konferansına ve ayrıyeten de İzmir'e gideceğim. Yani dolu dolu bir gün olacak. O yüzden bugün size vloglamak istedim. Sizleri çok seviyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Siz de videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi o zaman yolculuk başlasın. Bu arada şu anda kombinim bu şekilde gözüküyor. Çünkü üzerime sivit giydim yolda rahat edebilmek için. Ee, bu girişimcilik konferansının benim için önemine gelecek olursak orada benim de bir standım olacak. Soru cevap standım. Ee, böyle bir davet aldım. Bakalım, ilk defa böyle bir davet alıyorum. O yüzden bir tık heyecanlıyım. Ee, orada sizlerin sorularını cevaplayacağım. Soru cevap falan yapacağız. Daha sonra girişimcilik konuşmaları olacak. Bu şekilde o zaman daha çok sabırsızlandırmayayım sizi. Bir an önce evden çıkalım. Arkadaşlar şimdi kirpiklerimi falan yaptım. Gerçi çok yapamadım arabada olduğum için. Ama çok az kaldı. Yaklaştık. Ben bir uyumuşum zaten. Falan filan. Bu şekilde şimdi yoldayız. Biraz şu anda İzmir'de yağmur çilemeye başladı. Evet, artık sivitimi de çıkardım ve hazırım. Burada İzmirli Natasha'nın yanındayız. Şatoylu mu?
Evet, benim adım Natasha. Gerek yok telaşa. Ben burada eğlenceden sorumlu kişi başı.
<laughs> Çok tatlı gerçekten. Burada böyle herkes çok eğleniyor şu an. Plakartım. Bu şekilde.
Bir şeye ihtiyacın olursa benim numaram zaten sende var. Direkt ara. Hiç mesaj. Hocam şimdi bir on dakika istesek geri gelecek influencer yapıyorsun.
sekiz yıldır yapıyorum.
Tamam, peki influencer olmaya nasıl karar verdin?
Aslında küçük yaştan beri e, hep bu işe çok meraklıydım. Kendi kendime zaten sürekli konuşuyordum, böyle video çekiyordum. Bu yüzden de bir yerden ailemin de desteğiyle başlamış oldum aslında. Arkadaşlar şimdi konuşma yapacağız. Bakalım burada.
Yönlendirirsen, ekibini bu noktada konumlandırırsan, hadi arkadaşlar bakın çok izlenenin donesi var elimizde. Buradan devam edelim dersen. Sevgili Tuana, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bugün girişimcilik zirvesindeyim. Ben Beyin Enstitüsü'nden İpek.
Bir de seni tanıyalım.
Ben de genç girişimci, influencer Tuana Zeybek.
Harika. Tuana, çok güzel şeyler yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
Çok naziksin. Çok teşekkür ediyorum.
Girişimciler var. Bunlardan birisi de sensin. Ee, örnek bir hayat hikayen var ve ben birazcık seni dinlemek istiyorum. Eğitim hayatından, YouTube'daki takipçilerinden ve e, bu duruma nasıl geldiğinden biraz söz edersen bize çok sevinirim.
Ee, ilk öncelikle şöyle, bu iş aslında bayağı küçük yaşta başladım. Yani sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Küçükken de hep böyle kameranın önünde olmayı, konuşmayı çok seviyordum. Ama influencerlık kariyerimin yanında e, gerçekten ekstra meslek de hedefleyen bir aslında girişimciyim. Öyle söylemem daha doğru olur. Daha önceden ekstra televizyon geçmişim de oldu. Yaklaşık bir üç ay boyunca. O yüzden bir çocuk da oyuncuyum aslında.
Harika.
Ee, bu işi severek yapıyorum. Tabii ki de ekran önünde olmak her zaman çok kolay olmuyor. Sonuçta güzel günümüz oluyor, kötü günümüz oluyor. Arkadaşlar şimdi bittim. Gördüğünüz gibi katılım belgem de burada. Ee, ve gerçekten çok güzeldi. Çok güzel insanlarla tanıştım. Güzel bir etkinlikti. İnşallah daha nicelerine gideriz. Ee, zaten araya da kısa kısa videolarımı, konuşmalarımı burada koyarım. Sizlerle paylaşırım. Şimdi artık İzmir'i gezmeye başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi kemer altındayız. Buraya annemlerin zoruyla geliyoruz.
Evet.
Ee, çünkü buraya geziyorlar, bir şey bakıyorlar. Fidan midan bakıyorlardı biraz önce mesela. Yani burada işleri oluyor. O yüzden biz de buraya getiriliyoruz genelde her geldiğimizde İzmir'e.
Ve burası çok kalabalık.
Çok kalabalık. Ve bizim burada bir kumpircimiz var. Hatta söğüşçümüz de var. Yani şöyle göstereyim. Ve e, biz şimdi kumpir yiyeceğiz.
Belli yerden, yerlerden bir sürü şey yemeyi planlıyorum.
Evet, biz şimdi kumpir yiyeceğiz ama bir tane kumpir söyledik. Bayağı bir şey söyledik içine de.
Bugün mesela şey de yemeyi düşündüm. Ejderha nefesi bulursam yiyeceğim.
Evet, ejderha ne?
Bir de şey gördüm. Hani vardı ya. Neydi? Macun muydu?
Ha, o sürekli yiyor onu ama çok şekerli. Bence çok saçma bir şey.
Elmalısını sen de çok seviyorsun ama.
Ee, yani işte e, bir tane bölüşeceğiz.
Arkadaşlar yan deliğine bakmayın. Böyle yapıyor elma.
Ben daha çok A V M'ye saklıyorum kendimi.
Ben de mi öyle yapsam?
Yani öyle yapacağız artık. Bakalım.
Ama şeye gideceğiz değil mi? Foruma gideceğiz.
Bu arada kombinimi değiştirdim hemen arabada.
Ben değiştirmedim.
Çünkü o kadar rahatladım ki. Sabahtan beri beyaz elbiseyle bir şey olacak, bir şey olacak. Hani elbisenin üzerinde leke olacak ya da işte ay şöyle durayım böyle durayım derdinden şu an tamamıyla kurtulmuş oldum. Direkt sweatshirt'a geçiş yaptım. O yüzden mutluyum, rahat. O zaman afiyet olsun. Arkadaşlar çok şükür forma geçebildik. Ee, sweatshirt'ımı çıkardım. Çünkü e, çok pişman oldum diğer yerde sweat giydiğime. Tam rahat, çok rahat ediyorum ama sıcak geldi yani. Baydı.
Biraz. Şöyle.
Ay.
Anxiety,
Hava böyle şu an.
keep on climbing, willing climbing.
Babiş burada. Kombine bakın. Kombini kes. Kombin, baba kombin çek göster çabuk.
Anxiety. Annemle pişti giymişler.
Evet, annemle takım giyinmişler.
Habersizlik. Annem bu durumdan memnun değil gibi biraz.
Çok mutlu.
<laughs> Aynı renk.
Çok mutlu.
Gözlerimden belli oluyor mu mutlu oldum?
Evet, çok belli oluyor. Evet Mehmet Bey, bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Birazcık yorum yapın. Ama biraz yorum yapın yani.
Yorum derken ne yapalım? Bugün hava kapalı.
Bugün gururlu hissediyor musunuz?
Evet.
Şimdi Zara geziyorum. Birazcık bir şeyler bakacağım. Kendime uygun bir şeyler bulabilecek miyim diye bir Zara turu. Çok kalabalık. Şimdi Bershka'dayım. Geziyorum. Hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi Bershka'da birkaç bir şey deneyeceğiz. Bakalım. Ee, üst alışveriş yapmam lazımdı. Bunları seçtim. Bir deniyorum. Arkadaşlar ilk denediğim bu şekilde duruyor. Böyle baskısı. Yani güzel bence. Tatlı aslında. Mavilerle tabii daha güzel olur. Mavi kotlarla ama şöyle genel gösterecek olursam bununla da neden kameram sıfır beşe geçmiyor? Şöyle bir şeyler. Bakalım. Arkadaşlar bu kesinlikle okey. Aşırı okey. Yani çok güzel duruyor, salaş duruyor ve çok rahat. Bütün yazı bununla geçiririm, öyle diyeyim. O yüzden bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi bunu giydim. Ben bunu bayağı beğendim açıkçası. Bence aşırı tatlı duruyor. Tam yazlık bir parça gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Son zamanlarda çok fazla beyaz giymeye başladım zaten. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Arkadaşlar şimdi X small'unu giydim. Ve bu daha iyi oldu. Ee, yani biraz önceki S'ymiş çünkü. Bu daha çok oturdu. Bunu daha çok beğendim. O yüzden yani o üstün bu bedenini alacağım. Arkadaşlar şimdi en sonki kararım şu üstle bu tişörtü alıyorum. İçinde X S alacağım. Aslında bir bedende kararsız kalmıştım. Diğer beyaz üstü small mu alsam, X small mu alsam diye ama sonuç olarak X small'a karar verdim. Şimdi bunları ödeyeceğiz. Şimdi Ikea'da yemek sırasındayız. Ve burada tatlarımızı da aldık. Şimdi e, yemek alacağız. <laughs> Geçemedim. Evet, babi, babiş de burada. Babiş, babiş. Biraz gergin. Parası harcandığı için gerildi. Arkadaşlar bayağı bir şey aldık. Gördüğünüz gibi bayağı dolu bir masamız var. Arkadaşlar o zaman şimdi bize afiyet olsun. Biz artık yemeklerimizi yiyeceğiz. Biraz size erken çekmek istiyorum. Çok e, bayağıdır Ikea'da yemek yemiyorduk. Hep genelde daha farklı restorana falan gidiyorduk. Ama Ikea yemeği ben çok seviyorum. Bu yüzden bugün burada olduğum için çok Geziyoruz, devam gezmeye. Bu arada hani alıştığımız yere verdiğimiz rahatsızlık gerçekten o biz. Ee, şu anda tekrardan Ikea'ya alıştık ve her yerde salak saçma hareketler yapıyoruz. Ee, ama Ikea gezmek bence çok güzel bir şey. Benim hayatımda en çok sevdiğim aktivitelerde ilk otuza girer yani Ikea gezmek. Seviyorum. Baba, ne yapıyorsun?
İyiyim bak. Güzel mi?
Çok pembe.
Biraz önce birisinin telefonu kaybolmuş. Bulduk, güvenliği teslim ettik aynı.
Evet, babam biraz önce bir iPhone on üç buldu.
Aynen.
<laughs> Sonra güvenliğe vermiş.
Bana güzel mi?
Güzel bu arada, evet. Güzel, beğendim. Arkadaşlar şimdi Migros'tayız. Ee, ve ne yiyeceğim? Olmazsa olmaz sushi. Burada e, şu anda forumdayız. Forumda sushici yok.
Sen de ye şimdi.
Tut. Tut hadi. Tut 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 tut. Arkadaşlar California roll yiyoruz. Favorim benim. Yengeçli olan. Bayağıdır bu aşeriyordum gerçekten. O yüzden şu an çok mutluyum.
Bir tane Eflin'in ağzına da atalım bundan.
Hayır anne, midem bulandı.
Şimdi ilk öncelikle soya sosumuzu açacağız.
Ama ben de beğenmedim arkadaşlar.
Ben böyle şeyler sevmiyorum.
O kadar heyecanlıyım ki elim ayağıma dolaştı. Aa, elini çek, parmağını çek, parmağını çek. Ha. Ah, bir dakika. <laughs> Atak geldi. Hemen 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 hemen.
Wasabi döktün mü?
Işık baya kötü ama şu anda hala da forumdayız. Ee, Eflin doğum günü hediyesini erken, erken aldıracakmış. Bu yüzden Eflin'e doğum günü hediyesi almaya gidiyoruz Toy Shop'a. Dijital bir hayvan mı ne varmış galiba, ondan istedim. Onu ondan alacağız.
Ne yapacakmış? Eliyle mi besleyecekmiş?
Hayır işte dijital hayvanmış. Ben de anlamadım ki hayvanımız yok mu bizim?
Vallahi ben var.
<laughs>
Beni sevsin mesela. Ana köpeğe bak lan.
Çok tatlı. Kıyafet giydirmişler. Arkadaşlar videom artık buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.